Merhaba sevgili hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Nezihe Gözütok. Bugün sizlere güzel, şahane pastane usulü bir şekerpare tarifi vereceğim. Bunun için şöyle 4 bardak şekerimi tencereme aldım ve 4 bardak da su ilave ediyorum hanımlar. Evdeki malzemeler de çok pratik hanımlar. Şimdi 4 bardak şekerime 4 bardak da suyumu ilave ettim. Şöyle bir karıştırıyorum. İnce bir dilim de limon keseceğim. Şöyle şu şekilde limonumu da içine atıyorum. Tekrar karıştırıyorum ve ocağımın üstüne alacağım. Şekerler eriyip kaynamaya başlayınca şöyle hanımlar 15 dakika daha kaynatacağım ve 15 dakika sonra ocağımın altını kapatacağım. Kısık ateşte kaynatacağız. Ocağımın altını kapatacağım ve sonra da hamurumu yoğurmaya başlayacağım. O esnada da şerbetim ılıyacak. Hanımlar, şerbetimin altını kapattım. Şimdi hamurumuza geçiyoruz. Bunun için yarım paket margarinimi koydum. Üstüne şöyle 2 tane yumurtanın bir tanesinin sarısını ayırdım ve kabıma boşalttım. Bir bütün yumurta, bir tane de yumurtamın akına. Şimdi yarım çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Şöyle yarım çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. 1,5 su bardağı pudra şekeri. İnanın harika bir lezzet. Şöyle yıllardır yapıyorum ve o kadar çok insana tarif verdim ki anlatamam. Şöyle kaşığım ile eze eze şöyle bir karıştıracağım. Bu ölçülerden tam bir tepsi çıkıyor. Şimdi bir paket pudra şekeri ve bir paket de vanilyamı da ilave edeceğim.
Unumu ilave ediyorum. Un miktarı hanımlar güzel bir hamur olacak. Yani miktar vermiyorum. Ele yapışmayan kurabiye hamuru gibi bir hamur olacak. Şöyle. Şimdi ben kaşığımı çıkartacağım. Hanımlar hamurumu yoğurdum. Bakın şöyle güzel bir hamur oldu. Ele yapışmayan harika bir hamur oldu. Şimdi şöyle ufak parçalar alıyorum. Ceviz büyüklüğünde şöyle elimde yuvarlıyorum. Şöyle. Tepsiyi yağlamıyoruz. Yağlı kağıt da sarmıyoruz hanımlar. Direkt tepsinin üstüne koyuyoruz. Bakın şöyle yuvarlıyorum. Cevizden şöyle hanımlar, cevizden biraz büyük böyle. Tepsimin yarısını bu şekilde yapıyorum. Yarısını da tekrar aynı büyüklükte hamuru alıyorum. Şu şekilde.
Bakın önce yuvarlıyorum. Sonra şöyle üstüne bastırıyorum. Yarısını da bu şekilde hazırlıyorum. Evet hanımlar, bütün hamurlarımı şekillendirdim. Şimdi bu yuvarlak olanların ortasına şöyle tam ortasına fındığı şöyle bastırarak gömüyorum. Bütün hepsine de aynı işlemi yapacağız yuvarlakların. İyice bastırıyoruz hanımlar. Bir tepside iki şekilde şekerparemiz olmuş olacak. Evet. Şimdi bir tane de çatal alayım. Önce yumurta sarısını şöyle süreceğiz. Her tarafına gelecek şekilde.
Şimdi bu uzunlara da sürüyoruz hanımlar. Bu arada fırınımı da 180 dereceye ayarladım. Şu an fırınım da ısınıyor. Sıcak fırına vereceğim çünkü bunu. Şimdi bu uzunlara çatal ile şöyle hafif üstünden çok bastırmadan sadece bir çizik atıyoruz hanımlar. Şimdi fırına veriyoruz. Evet hanımlar. Şekerparelerimiz kızardı. Şimdi şerbetimi alıyorum ve şöyle üstlerinden gezdiriyorum. Fırından daha yeni çıkarttım. Sıcak sıcak komple hepsine dökeceğim. Şimdi hanımlar ben fırınımın ısısını kapattım. Kapağını açtım. Ben şerbetini dökünceye kadar biraz fırınım soğuyacak. Ondan sonra şerbeti döktükten sonra tatlımı alacağım ve fırına koyacağım. Fırının kendi sıcağı soğuyuncaya kadar şerbetini çekecek.
Şerbeti hep üstlerden döküyorum hanımlar. Şerbeti tamamen çekiyor zaten. Evet. Şimdi fırına götüreceğim. Fırının kendi ısısıyla şöyle yumuşayacak. Tamamen soğuyunca tatlımız hazır. Evet hanımlar, tatlımız hazır bakın. Fındıklı olana hiçbir şey serpmedim. Uzun olanında bir tanesine fıstık tozu, bir tanesine de Hindistan cevizi tozu döktüm. Siz istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Şimdi size şöyle hanımlar bir de içini göstermek istiyorum. Bakın. İçi de şu şekilde çok güzel pişti. Bakın alt kısmı da çok güzel kızardı. Evet. Muhteşem bir tatlı. İnanın ki bu tatlıyı yedikten sonra bir daha dışarıdan tatlı almayacaksınız. Videolarımı seyredip beğenirseniz, yorum yaparsanız ve kanalıma ücretsiz olarak abone olursanız çok mutlu olurum. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.